Herkese merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle beraber bir şey oynamayacağız arkadaşlar. Daha yeni video gönderdim. Onu izlemediyseniz de kanalıma girip hem izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone de olmadıysanız da çok üzgünüm arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi videolarıma bakıyoruz. Bakın. Keşke bunu herkes izlese benim kanalımdaki. Kanalıma geliyorum. Kanalım nerede? Heh. Şurada. Dur şurada. Bakın. Yeni attığım video bir görünme hemen almış. Tamam. Bakın bu 7 görünme ve abonemiz kaç? 5 abone. 13 kişi abone olmamış. Ne olur olsun arkadaşlar. Burada 2 kişi abone olmamış. Ya da olmuştur bilmiyorum. Bakın burada 3 görünme. Burada 2 görünme. Burada 9 görünme. Burada 14 görünmeydi galiba. Ha, bu 14 görünme. Bu 9 görünme. Bu 12 görünme. Burada 8 görünme. 10 görünme. 12 görünme. 24 görünme. Hiç kimse ve abone olmamış arkadaşlar. Ne olur abone olun arkadaşlar. Ben size 100 like'da yüzümü göstereceğimi her zaman söyledim. Daha yeni söylüyor olabilir miyim ama boş verin. Bakın 9 görünme. Şu Aralık 8 Aralık 2020'de olan 5 görünme. Among Us videosu 5 görünme. Şey videosu bir tane video işte. 3 görünme. 14 5 görünme. Sonra 6 görünme. 12 6 10 4 görünme. 6 görünme. 14 de görünme var arkadaşlar. Hiç kimse abone olmamış. Ne olur abone olun arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay diyeceğim ama herkes abone olsun arkadaşlar. Bunu izleyebilirsiniz. Ne olur like atın. Ve abone olun arkadaşlar.